İslamcıların asırlık bir Lozan antipatisi vardır. Çünkü Lozan sadece savaşı bitiren anlaşma değildir. Dine dayalı bir imparatorluğun yerine laik bir cumhuriyetin kuruluş senedidir. Türkiye'nin batıya kabul vizesidir. Müzeden camiye çevrilen Ayasofya'da ilk namazın Lozan Antlaşması'nın imza tarihi olan 24 Temmuz'a denk getirilmesiyle verilmek istenen mesaj çok açık. Bu namazla sadece müzenin yerine cami ibadete açılmıyor. Laikliğin yerine siyasal İslam'a, Cumhuriyetin yerine hilafete, Batı'nın yerine Orta Doğu'ya yol açılıyor. İslamcı hareketin son dönemdeki en büyük siyasal şovu bu. Din kozunu oynayarak muhalefeti kendisini desteklemek zorunda bırakan Erdoğan, meclisteki ortak tavır çok anlamlı dese de camide bile bölücülüğü eksik etmedi. Cuma namazına HDP davet etmedi. CHP'ye gelince, Ayasofya kararına sessiz kalarak, Lozan'ın yıl dönümündeki Cuma şovuna göz yumarak parti tarihine yazılacak bir geri adıma ortak oldular. Partinin kurucusu Atatürk'ün imzasının silinmesine, Lozan'da güvenceye alınan azınlık haklarının çiğnenmesine ses etmediler. Yanlışlığı daha önce defalarca kanıtlanan dindarları küstürmeyelim yaklaşımıyla laiklikten bir taviz daha verdiler. Böylece Erdoğan'ın muhalefeti seccadede hizaya getirme projesine dolaylı destek oldular. CHP'nin şunu anlaması lazım. Dindarlara saygı demek, onlarla namazla saf tutmak demek değildir. Dindarlara saygı demek, onların ibadet özgürlüğünü sonuna kadar savunmak ve kutsal kabul edilen dini bu tür bölücü siyasal şovlardan kurtarmak demektir. İnananları buna ikna etmek, Cuma'da şov yapmaktan daha etkili ve önemlidir. Kim derdi ki Ayasofya'yı müzeye çeviren liderin partisi 24 Temmuz'u Ayasofya'da ibadetle kutlayacak ya da kutlanmasına göz yumacak. Şimdi buyurun Lozan'ın cenaze namazına.